Bodrum'da AK Parti İlçe Başkanlığı çağrısıyla toplanan yaklaşık 300 kilogram Bodrum mandalinası Diyarbakır annelerine gönderildi. Çocuklarının terör örgütü PKK tarafından dağa kaçırılmasından HDP'yi sorumlu tutan Diyarbakır annelerinin 3 Eylül 2019'da HDP Diyarbakır İl Başkanlığı binası önünde başlattığı oturma eylemi sürerken, Bodrum'da hasadı yapılan ilk mandalinalar Diyarbakır annelerine gönderildi. İlçe Başkanı Osman Gökmen'in yaptığı çağrı üzerine Bodrum Turunçgil Üreticileri Birliği'nin de destekleriyle 22 kasa yaklaşık 300 kilogram mandalina toplandı. İlçe Başkanlığı'nda toplanan mandalinalar bir kamyonetle Diyarbakır'a gönderilmek üzere yola çıktı. AK Parti Bodrum İlçe Başkanı Osman Gökmen basın mensuplarına yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Biz biliyorsunuz Türkiye'nin bir ucunda Bodrum gibi güzide bir memlekette bizim değerlerimizden bir tanesi olan Bodrum mandalinasını bilhassa da kış günlerinde evlatlarının yolunu gözleyen Diyarbakır annelerine onların yanında olduğumuzu, manevi olarak da yanında olduğumuzu, aynı zamanda da Bodrum mandalinası göndererekten Türkiye'nin başka bir ucundan bu güzel lezzeti, bu güzel tadı tatmaları için gönderiyoruz.
Ne kadar mandalina var başkanım?
Ortalama şu anda 300 kiloya yakın mandalina var. Şunu da söylemek isterim. Yarımada'nın her yerinden birçok arkadaşımız, vatandaşımız, partilimiz kimileri 1 kilo, kimileri kasayla mandalina gönderdiler. Bizi de çok mutlu ettiler.